Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere yirmi dört Ağustos haftasının enerjisini anlatacağım. yirmi dört ve otuz Ağustos enerjisi. Ve sizler de bakın kahveleri seçeceksiniz. Yunus balıklı mumluk, mumluk mu yani ateş mi, fil mi? Hangini seçerseniz ona göre enerjisi bakacağız bakalım ne çıkacak enerjilerde ve dilekte dileyebilirsiniz. Yani burada haftalık bakıyoruz ama zamansız zamanlara şu olsun bu olsun diye de dilenebilir. Bunu da unutmayın efendim. Ben de dileyeceğim. Tabii ki iki kanalıma da Neslihan Şirin Hayat bu kanal ve Neslihan Şirin'e de abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin'de aylık Eylül ayları birebir size özel yüklenmiş vaziyette. Evet, burada da vaktimiz olursa yükleyebiliriz. Vaktimiz olmazsa kolektif yaparız. Ama tek tek burçları, burçlara da kahve fincanıyla enerji bakma niyetindeyim. Biliyorsunuz ameliyat olduk, birazcık iyileşmem gerekli. O yüzden böyle rutinde rutinde atıyorum videolarımı. Ama haftalıkları geciktirmek istemiyorum. Bu arada WhatsApp numaram bu videonun altında, ben çekiliş yapmaya başladım bile. Özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram da bu videonun altında bulunmakta. Evet. Şimdi sevgi bizim ortak enerjimiz. Sevgi, merhamet ve iyi niyette kalıyoruz. İyi niyetlerle e, bu açılımımıza başladık. Kolektifin bütünün hayrına olsun diyoruz. Bir tane daha çekelim bakalım, dört olsun. Eksikse bir tane de buna fazladan çekebiliriz. Şimdi bu kartlarımızdan bir bakalım. Evet. Hemen efendim çekilişimizi yapıyoruz. Neslihan Şirin'e çekiliş deyince Neslihan Şirin'e de Instagram hesabım. Hepinizi oraya bekliyorum. Çünkü canlı yayınlar yapıyorum ve şu an orada çekiliş yaptık. üç kişiye çekiliş çıktı. Ee, bir de kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzdaydı. Dedim ki kırk dört bininci <laughs> talihli e, yine benden bir tarot okuması kazansın. E, orada da bir hayli varız yani. Lütfen gelin. Orada da yüz binlere bir ulaşmak istiyorum açıkçası. Evet, bir neye dönüşeceğiz bakalım. Onları da seçelim. Bu genel şimdi. Aşk, meşk, para, pul ne varsa bunda da çıksın diyoruz.
Bu haftamızda. Biliyorsunuz yirmi dördünde hafta sonuna kadar bizi etkileyecek olan bir e, kavuşum var. Yani nedir? Yarın olacak bu kavuşum yirmi dört e, Ağustos'ta. Bu nedir? Satürn-Mars kavuşumu. O biraz sert. Bu hafta sizi biraz uyarayım. Sert. Hem de çok sert. Evet. Dikkat edin, kavgalar etmeyin. Özellikle ilişkileri de tetikleyebilir. Bu arada birazcık suyumdan içeyim. Siz de seçiyor musunuz bakalım? Ben de seçiyorum. Hemen. Birinci fincan, ikinci fincan, yani mumu açıyoruz bakalım. Mumu açıyoruz. Bu hafta enerjilerde birinci fincan. Evet. Bu hafta enerjilerde bakın dedim zaten. Değneklerin beşlisi çıktı. Şimdi şunu şöyle geriye alabiliriz. Rahat da görün diye. E, değneklerin beşlisi kontrolsüz enerjiler olduğunu gösteriyor zaten. E, ve biz de ne yapacağız? Bu kontrolsüz enerjilerin her zaman söylüyorum uzağında bile geçmeyeceğiz. Yani baktık ki orada tehlikeli sinyaller var. Zıp hemen yolumuzu değiştireceğiz. Ha diyelim ki sizin dışınızda oluşuyor. Zaten genelde öyle olur. Mesela bir dedikodu. Siz bunu yönetemezsiniz. Belki de duymazsınız bile yani nasıl olduğunu. O zaman da krize girersiniz duyduğunuz zaman da bakın. Ya da herhangi bir işte önce çatışma olacak ya ilişkide, sonra çıkmaz sokaklara e, girebilirsiniz. Ve de ben bu işi bitireyim diyebilirsiniz. Bakın ölüm kartı. Ben istemiyorum, bitireyim bu işi diyebilirsiniz. Üzerine toprak örteyim, ayrılayım ya da atama çıkıp uzaklara gidiyorsunuz. Çünkü devlet yanına çıkmış, imparator. Çok çok da kuvvetle, muhtemel kuvvetli krallıkların da üstünde bir yapı. İmparatore. Evet. Bu arada biz de ne yapıyoruz bakalım hemen bakıyoruz. Diğer tarotlara bakın. Bu işi bir kere meditasyonla aşacaksınız. Birinci fincancılar. Şeytan kartı çıktı. Dualar, meditasyon, olumsuz enerjiler. Bakın bir kadın tarafından kutsal kadın çıkıyor. Gizemli bir kadın. Siyahları beyazları var. Gözlemleniyorsunuz. Bir kadın, üçüncü şahıslar olabilir. Bir kadın tarafından ve şeytan kartı kıskanma, kıskanılma demektir. Ee, burada bol bol meditasyon çıktı. Meditasyon yapılması gerekiyor. Havada karada gerekiyor. Evet, ne diyeceğiz? Geçmiş yaşam şifası olabilir mesela. Neslihan Şirin ritüeller yazın benim kanalımda zaten var. Ee, mesela şöyle diyebilirsiniz.
Üzerimde her ne kadar nazar büyü tılsım ya da olumsuz enerji var ise onların hepsini evrene gönderiyorum. Kendime bir zırh oluşturuyorum ve bu şeytansı kişiler bana asla zarar veremiyor. Birinci fincancılara bir kere uyarı geldi. Kötü mü? Hayır, sağlamlar, sağlam duracaklar, dirayetli duracaklar. Ama bir şeyde bir kopuş istiyor yani evren, kopuş yapacaklar. Meditasyon, bak yenilenme. Bir şeyde yenilenme çıktı size. Yenileneceksiniz. Yani sıfırdan başlamış gibi e, yeni bir çevre, yeni bir hayat, yeni bir ev, yeni bir araba, yeni bir aşk mı acaba? Zafer. Her ne olursa olsun hafta sonuna doğru güzel bir zafer geliyor. Evet, olumlama kartında bütün bunlar meydana gelirken sen relax dur diyor. Relax ol diyor. Bakın. Evet, gevşe diyor. Gerginsin. Ruhunu, zihnini, bedenini gevşet. Yanlış ve negatif düşünceleri zihninden sil. Huzur ve sevgiyi kabul et. Bedenimden olumlaman geldi. Bedenimden, ruhumdan, zihnimden bütün negatif duygu ve düşüncelerimi siliyor. Gevşeyip anın tadını çıkarıyorum. Bakın gevşeyip anın biraz geçmeye başladı artık serum yerlere. Gevşeyin, relax, relax. Şu zafer kartı çıktı ya, defne yaprakları, ortak bir yol bulunacak ama hakkınızda. E, bakın siz bu yola giren olmayın. Yani siz asla e, kıskanmak ya da e, olumsuz düşünceler, intikam gibi böyle bir şeylere başvurmayın. Sonunda zafer sizin zaten. Aa, sonu çok güzel çıktı ya bunun, inanılmaz. Geldik bakalım asıl önemli olan safhaya. Bakın gerçekten burada e, karşılıklı durduğunuz iri yarı bir insan var. Bayağı toplu bir insan bu. Soru işaretleri olmuş. Çok büyük bir güç kazanacaksın, merak etme. Dibinde tam da bir dinozoriyarus'la var ya. <laughs> Ay konuşamadım. Dinozorların isimleri oluyor ya hani böyle lıpır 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 koşan giden. Öyle bir insan var sanki. Bakın burada bir tapınak var. Tapınak e, gibi gözüken böyle bir şey var şurada küçük. E, diyor ki meditasyon çıktı zaten. Senin mabedin neresi? Gizli bir mabedin varsa git orada kendini relax et. Bak relax e, ol. Orada biraz hafifleyebilirsin. Relax olabilirsin. Ee, ve efendim Bir yudum da hoşaf aldık. Şimdi burada iki kişi var. Kararsızsa iş de olabilir bu. Y harfi çıkmış. A harfi ve M. M harfi de var. Temiz aydınlık aslında birkaç bir şey. Aynı buradaki gibi birkaç bir şey sana söylüyor bu fincan. Git rahatla, relax ol, tapınağına git. Bu bir e, neresiyse camide mi rahatlıyorsun? Yani kendi dini inancın nedir? Ne yapıyorsan melek yardımı iste. Allah'ın melekleri, Allah'ın meleklerimi bana gönder. Allah'ım senin izninle bana yardım etsinler de. A harfi de var burada. Ee, ve gerçekten bir güç kazanacaksın. Bir insandan da alınan bir güç. Bir evcil hayvanın varsa şurada bir minnak kedinin resmi çıkmış. Hani herkes e, nankör insan falan diyor da ama burada çok kızgın bir insan. Şu şu bölge işte şu bölgede hakikaten sanki böyle şeytanın elinde tuttuğu bir çatal gibi bir şey var böyle kaldırmış yani. Sizin bu kadar ne, ne zaman biriktirdiniz bu düşmanları, böyle sizi çok mu kıskandılar ya da devletle ilgili işler de çıkıyor, o da olabilir ama bu şeytan ayrı, o devlet işleri ayrı. Ee, büyük bir miras mı, bir para mı, bir şey mi sizin derdiniz? Yani sizin değil, karşıdakilerin derdi. Gelecek, gelecek ama bu hafta olmayabilir, başka bir haftalarda olabilir. Ee, siz çok büyük bir sorumluluk görüyorsunuz. Hayatta sorumluluklarım çok fazla diyorsunuz. Ama öyle düşünmeyin yani. Herkesin bir sorumluluğu var bu hayat. Böyle sorumsuzca maalesef geçmiyor. Evet, dilek tut bakalım. Sevgili birinci fincancılar, hamile haberi de alabilirsin. Hemen de akarmış. Çok güzel dileğin. Şimdi burada bel altı kısımlara dikkat. Bir böbrektir, bir bağırsaktır bilemiyorum. Yani burada öyle bir e, olaylar çıkıyor. Benim tabii gördüğüm. Herkes ayrı görür. Bir denizci çapası. Çapa çıkmış. T harfi var. Bakın bir beş, bir üç. İşte melek kanatları. Yani siz yardım alın dedim. Orada melek kanatlarınız çıktı. bir, iki, üç yerden sevinç, böyle topak fazla olmasa bile bir paralarım var. Bu hafta e, tedirginlik de görüyorum sende. Böyle bir tedirginlik, yani korkular sanki e, beyninin içi çok çok karışmış. Korkular var. Bir kadın figürlere dikkat. Bak burada kadın figürler çıktı. Ya da bir böyle kendini okutturmaya mı gideceksin? Bir şey mi olacak yani? Öyle bir şey. yedi rakamı da çıkmış. Evet, gayet güzel çıktı. Size errorlarımı da verdim. Bakın hep diyorsunuz ya abla çok iyi çıktı ama olmuyor. Abla çok iyi çıktı ama olmuyor. İşte error verince de error veriyorum, söylüyorum. Burada da bir üç rakamı çıkmış.
Her şey yolunda aslında. Yalnız olayı karıştıran birileri var, onu da söyleyeyim. Yani hakikaten birileri öyle bir olayları karıştırıyor ki sizin dışınızda kontrolsüz kontrolsüz enerjiler var. Evet ama hiçbir şey, sen relax ol bekle, hiçbir şey şu zafer kartının yerini tutamaz. Müthiş sevindim. Filciler, evet bu hafta yirmi dört Ağustos haftası. Ay sonuna kadar, ay ay sonuna kadar. Evet bakalım şimdi. Burada hastalık çıkıyor. Kalp kırıklığı çıkıyor. Ee, ve üç şeyi çok düşünüyor bu ikinci fincancılar. Acele ediyorlar bazı şeyler için. Ve değnek prensi güzel bir de teklif geliyormuş onlara, bakar mısınız? Teklif teklif üstüne. Teklif ikinci fincancılara. Evet, yirmi dört Ağustos'un bu, bakın çıkıyor yine zafer falan da. yirmi dört Ağustos'un bu Satürn Mars'ın kavuşumu gerçekten demek ki etkiliyor, kartlara da yansıyor. Evet, korunuyormuşsun. Bir koruma yap kendine. Nazar, nazar değebilir bakın. Ee, gözyaşı keder olabilir. Biraz hafta başında dinlenme, rahatlık veriyor sana. Ee, dönüş var burada. Dönüşüyorsun sen. Dönüşme çok sancılı oluyor. Bak, dönüşüyorsun. Ama dönüşümün sancılı oluyor. Gerçekten. Olabilir. Hiçbir şey böyle çok kolaydan gelmez. Ee, bir ev değiştiriyoruz. Ne kadar zahmetler çekiyoruz. Yani yine dönüşüyoruz. Güzel bir adam, akıllı başlı, güzel bir adam çıktı. Bak adam yazıyor burada. Güzel bir adamla tanışabilirsin. İkinci fincanı seçen hmm, kadınlarımız. Fakat burada Mars var, Güneş var ee, ve Mars'ın etkileri var. Yani Mars erkek demek zaten. Burada Mars'ın amblemini koymuşlar. Burada da Güneş. Güneş baba demektir. Mars e, babadan gelen, bakın babadan gelen bir olay da olabilir. Ama genelde güzel bir tanışıklık galiba. Ego yapma, egosantrik olma, ego yapma. Egonu indir aşağı. Allah, burada da düşmanlıklar çıktı. Yahu burada şeytan, burada düşmanlıklar. Bu nedir bu böyle? Hepsi geldiği yere gitsin. Bütün yaptıkları düşmanlıklar geldiği yere doğru yol alsın. Evet, ego benlik bize göre bir şey. Tabii ki egomuz olacak. Ama burada biraz egonu indir diyor. Bak burada bir zen ustası bir insanı dereden karşıya geçiriyor, sırtına almış. Yani hiç kimse, hiç kimse ben e, üstünüm demesin diyor ikinci kartlar.
Bu düşmanlıklar da dönüş yaptığın için seni kıskananlar yani, kıskananlar. Çözüm. Çünkü sen cesaret ettin. Bir şeye dönüşmek istemişsin. Evet, sabırlı olduğun takdirde çözümlenecek zorluklar için üzülme. Kendine inan. Çözüm gelene kadar eğlen. Canın ne istiyorsa onu yap. Anlayışlı, cesur, kendinden emin ol. Olumlaman geldi. Kendime olayları kavrama izni veriyor. Bana uygun derecede düşen sorumluluklarımı alarak maddi manevi çözüme kavuşuyorum. Burada bir çözüm var. Sorumlulukları yerine getir, çözümünü yap ee, ve böylelikle hiçbir şeyden de korkma. Gayet güzel çıktı. Şimdi bakalım filcileri, fil zaten fili seçenler gücü seçmişler. Şu an biraz güçsüz kalmışlar. Ee, ve mumu seçenler de efendim çok gerilmişler, relax olmayı seçmişler. Evet filciler, bakıyoruz hemen şimdi. Evet, yeni bir lale ve çınar. Ay Allah aşkına bakın şu filcanın dibine, gösteremiyorum da. Yeni bir lale. Lale şurada, hatta sapı aşağı doğru gelmiş. Güzel bir e, çeşme var. Oluk oluk akıyor. Bakın akacak. Çözüm bulacaksınız zaten. Bu düşmanlar sizin e, neyinizi kıskanıyor bilmiyorum yani. Bu kadar düşmanlar kendilerine dönsün. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Bu düşmanlıklara gitsin. Kim ne düşünüyorsa onlara gitsin. Öyle yapalım, yollayalım. Burada oturan bir insan görüyorum. Zaman zaman dinlenmek ihtiyacı duyuyorsunuz. Biraz galiba hakikaten güçsüz kalmışsınız bedenen. Koca bir dağları üstünüzden atmışsınız. Bedenen güçsüz kalmış olabilirsiniz beden olarak çalışanlar. Kafa olarak çalışanlar da öyle olmuş. Ama güzel bir kutlama size bakıyor. Yeni bir tanışma görüyorum ya ben burada. Ama şimdi güvenmeyin. Ay inanın şu an pek güvenmeyin. Eski husumetlermiş onlar. Eskiden kalan husumetler. Yani artık unutul, hep suçlular karşıdakiler. Yani sizde suç ya da ego bir şey var demiyorum. Hem karşıdakiler yani kendi kıskançlıkları, fesatlıklarında boğulacaklar. Ama yine de kıskançlık yapmaya çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Kocaman bir şurada bakın bir büyük paranız geliyor bir kere. Bir mal var. Çekiştiriyorlar kenarından. Bu da tabii miras olabilir. Ee, bir e, insan var. Kafası çok bulutlu. Kafası çok bulutlu çıkıyor.
Burada da böyle yuvarlak yüzlü bir insan çıktı. Yine tabii ki çevrenizde insanlar dolu. Ee, T harfi burada da çıkmış. Y harfi bakın aynen aynen A çıkmış. U ya da Ü olabilir. Z de zenginlik diyelim. Ama ben e, bakın siz korunuyorsunuz ama yani bir melek kanadı çıkmış ki bütün bu olayları içine almış örümcek ağı gibi. Kocaman bir melek kanadı. Hadi bakalım dileklerinizi tutunuz. Geliyor. Bugün dilekler çok güzel oluşulabilir. Bu hafta sonuna doğru merak etmeyin. Bir yüzük çıkmış. Yüzük, yüzük, yüzük. Şurada tam uçta. İsteyenler yüzük anahtarınız var. Ama bakın bir tek göz çıkmış, böyle patlamış kalmış şurada. Bu bir anahtar da yani aslında. Şurada bir anahtar ve bir göz. Bu anahtarda olan bir göz var. İnsanlar çok e, böyle örselenmişsiniz. Siz üstünüze üstünüze çok geliyorlar. Ayakkabı örsü çık böyle hani vurulan bir şey var ya, o çıkmış. O çıkmış. Evet, şeytansı insanlar burada. L harfi var. Kıskançlıktan yapıyorlar insanlar. Hiçbir şeyden değil. Tamamıyla bir kıskançlık olsun. Torba da olsun yani. Halbuki kıskanacakları yerde kendileri de e, yoğun çaba sarf edebilirler. Evet, burada bir kalabalığın içine giriyorsunuz. E, ve gerçekten böyle hayatınız hep yoğun geçecek. Bu hafta bu hayat yoğunluğu var. Ev hanımıysanız da yoğunluk olabilir yani. Çoluktur, çocuktur. Ha doğru ya, okullar açılıyor. Minik minik burada hayvanlar var. Güzel güzel hayvanlar. Yani evcil, kedidir, köpektir. Ee, ve bir de güzel bir çatı gördüm. Yine aklınızda olanlar, bakın hayalinizde olanlar, gerçekleştirmek istedikleriniz, aklınızda olanlar çıkıyor zaten. Evet, şöyle yapalım ve kahve fincanlarımızı da aynı yöne bakıtalım. Sizleri çok seviyorum. Neslihan Şirin, e, tanınmış kişi sayfam var Facebook'ta. Onu söylemeyi unuttum. Ona da e, beğeni yapabilirsiniz. Oradan beni takip edebilirsiniz. Orada da her şeyler paylaşıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.